Bu arada özür dilerim abi. Gerçekten de geçmiş olsun diyemedik. Sen de geçtiğimiz günlerde ameliyat mı oldun? Ne oldun? Bir, bir şey oldu.
Oldu oldu. <clears throat> İki, iki buçuk ay oldu. Evet.
İki, iki buçuk ay oldu. Ne ameliyat oldun abi?
Oldu. Söyle, açıklanmasa konu. <laughs> Üç farklı operasyon geçirdim. <laughs> Abi niye böyle olduk bugün? <laughs> Bugün bir dağıldık hep beraber, iyi oldu.
Ay Allah.
Ee, evet, sıkıntı.
Ay Allah ya. Ne ameliyat oldun abi?
Abi düşmanıma vermesin Allah.
<laughs> Çok mu feci bir ameliyattı? <laughs>
Detaylara,
Allah ya. Evet.
detaylara girmeyelim ama yani böyle gülüyoruz fakat <laughs> zor.
Allah. Pardon, özür dilerim. Gerçekten ciddi bir operasyon geçirdi. Söylemek istemiyor ama ee, gerçekten yani daha söylemeyelim ne ameliyatı olduğunu.
İstemiyorum, evet. Zor zor.
<laughs> Daha söylemeyelim de ne ameliyatı olduğunu. Ama yani zor bir ameliyat gerçekten.
Bu arada hakikaten yani aslında birçok <laughs>
Gerçekten zor bir ameliyat. Ay Allah'ım ya.
usta böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi.
Ay Allah. Oturmakta kalkmakta güçlük.
yirmi gün falan yattım zaten. Kalkamadık.
Kalkamadım. Evet.
Sonra <laughs>
Abi ne oldu ki ya, bir şey oldu ha.
fena dağıldık.
Ay Allah'ım ya.
Bir de gazetede çıkan bir de haber oldu biliyorsunuz değil mi?
Bir de haberi duydum ben de onun için.
Saçma sapan. Haberde şey, kalça estetiği yaptırdı. <laughs> Böyle de, böyle de saçma bir şey olamaz abi. O hani o daha da komik, daha da rezil.
Ne olmuş olabilir ki?
Hani
Ya adam bir ameliyat oldu. Yani e, oturup kalkmakta zorluk çekici bir ameliyat oldu.
Tamam.
Ameliyattan sonra o dizide oynadın mı sen?
oynadım.
Ama dizideki yüz ifadenden
Yani yirmi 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 beş gün sonra <laughs> oynadım tabii canım. Yürüyüşümde falan da zaten. E, tabii canım ya çok yani vallahi ya
var bayağı belli. Biz o sahneleri çıkarttık seni gerçekten de.
Eyvah, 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 eyvah.
<laughs> eyvah yandık.
Bir izleyelim. Müzik de güzel olmuş. Bir de müzik koymuşlar altına, güzel olmuş.
Seni dinliyorum. Otursana.
Yok, böyle iyiyim.
Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu denedim bitmiyor. Batıyor.
Oh!
Bravo.
Oy! Evet.
Bir de hakikaten zordu ama şu anda gülüyor olmak tabii, eğleniyor olmak müthiş bir tabii canım, müthiş.
Çok geçmiş olsun gerçekten. Bak burada gülüyoruz ama <laughs> yani. Aa, evet. İyi bir şey. Bak iyi bir şey.
Abi vallahi geçmiş olsun.
Gerçekten.
Yani şaka maka bir
Teşekkür ederim. <laughs> Ama
Ay.
tarafa ama iyi
iyi eğlendik yani, iyi ki olmuşum.
Ya bayağı.
eğlendik yani.
İyi ki, iyi ki olmuşum.
İyi olmuşsun.